Uçmak. Mavinin sonsuzluğunda bir kuş gibi özgürce uçmak, yüzyıllar boyu insanoğlunun en büyük rüyasıydı. Bu büyük tutku, Leonardo da Vinci, Hezarfen Ahmet Çelebi ve Wright kardeşler gibi gökyüzü sevdalıları tarafından hayalden gerçeğe dönüştürüldü. yirminci yüzyılın başından itibaren süratle gelişen havacılık teknolojisi, kendini her geçen gün yenileyen Türk ordusu tarafından da yakından takip edilmiştir. Dünyanın ilk havacılık teşkilatlarından biri olan Türk Hava Kuvvetleri, bin dokuz yüz on bir yılında kurulmuş ve tarihteki yerini almıştır. Hava subayı ihtiyacını karşılamak için İstanbul Yeşilköy'de bin dokuz yüz on iki yılında Hava Okulu açılmış, bu okul bin dokuz yüz elli bir yılında Hava Harp Okulu'na dönüşmüştür. Hava Harp Okulu'nda hava kuvvetlerinin kullandığı ve gelecekte kullanacağı yüksek teknoloji ürünü silah sistemlerini etkinlikle kullanabilecek, yönetebilecek yetenekte pilot adayı subaylar yetiştirmek için askeri eğitim, uçuş eğitimi ve beden eğitiminden oluşan çok yönlü eğitim programları uygulanmaktadır. Hava Harp Okulu tesisi ve kolaylıkları bu eğitimleri en iyi şekilde gerçekleştirebilecek yeterliliktedir.
Hava Harp Okulu'ndaki ortam çok yoğun bir eğitim öğretim ortamı. Bilim ve teknoloji çağında olduğumuz için bu eğitimi almak zorundayız. Fakat eğitim dışındaki zamanlarımızda birçok sportif ve sosyal faaliyetlerle uğraşıyoruz. Mesela ben atletizm takımdayım ve cross branşı ile ilgileniyorum. Harp okullarıyla yapılan müsabakalarda ve diğer yurt içinde ve yurt dışında yapılan müsabakalarda birçok birinciliğim var. Bunların yanında eğitim öğretim yılının sonuna doğru yapılan bilim şenliği haftasına çeşitli projelerimizi sergilemekteyiz. Ayrıca okulumuzda e, folklor, tiyatro, müzik, medya kolu gibi birçok sosyal faaliyete de katılmaktayız. Ayrıca okulumuzda düzenlediğimiz Kartallar Haftası'nda yurt içinden ve yurt dışından davet edilen diğer harp okulu öğrencileriyle birçok sportif ve sosyal faaliyet icra edilmektedir.
Hava Harp Okulu Yeşilyurt, Yeşilköy ve Yalova'da bulunan açık ve kapalı tesisleriyle yaklaşık dört buçuk milyon metrekarelik bir alan üzerine kurulmuştur. Yeşilyurt kampüsünde okulun idari olarak yönetildiği komutanlık karargahı, dekanlık ve akademik eğitim tesisleri, alay karargahı, havacılık ve uzay konusundaki son gelişmelerin takip edildiği ve yüksek lisans ve doktora düzeyinde akademik çalışmaların gerçekleştirildiği Havacılık ve Uzay Teknolojileri Enstitüsü U T E N, eğitimle ilgili idari birimler ve harbiyelilere sunulan yaşam kolaylık tesisleri yer alır.
Havacılıkla ilgili yayınların ağırlıklı olduğu kütüphanesi, okuma salonları, internet kafeleriyle eğitim ve kültür sitesi, Harbiyelilerin sağlık ihtiyaçlarının karşılandığı ve pilotaj muayenelerinin de yapıldığı redif ipliği, spor tesisleri, sinema salonu ve öğrenci binaları, Harbiyelilerin zengin bir kampüs hayatı yaşaması için hizmet verir. Yeşilköy bölgesinde Destek Grup Komutanlığı, lojmanlar ve sosyal tesislerle Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterinde yer almış birçok uçağın ve havacılık tarihi belgelerinin sergilendiği Havacılık Müzesi vardır. Yalova bölgesinde ise Harbiyelilere askeri eğitim ve uçuş eğitimi verilen tatbiki eğitim kampı tesisleri bulunmaktadır. Hava Harp Okulu'na girebilmek ve mavi Harbiyeli üniformasını gururla taşıyabilmek on binlerce gencimizin hayalidir.
Katılmadan önce kendilerine bir şeref yasası edinmiştir. Bizlerin yasası doğruluk, mertlik, şerefle vatan, cumhuriyet, askerlik ve havacılık için çalışmaktır.
Hava Harp Okulu'na askeri ve mesleğe yönelik olmayan sivil liselerden öğrenci alınmakta, öğrenci alım faaliyetlerini Hava Harp Okulu bünyesindeki İnsan Kaynakları Değerlendirme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi yani İ K D S M Başkanlığı yürütmektedir. Liseyi bitiren, başvuruda bulunan ve Ö S S sınavından her yıl belirlenen baraj puanını aşan adaylarımız seçim aşamaları için Hava Harp Okulu'na davet edilir. Başvuru koşulları hakkında gerekli bilgilendirme ve başvuru işlemleri İ K D S M Başkanlığı'nın internet adresinden gerçekleştirilmektedir. Harbiyeli adayları, havacı subaylık mesleğine uygunluklarının objektif kriterlere göre incelendiği çok kapsamlı bir seçim sistemi içerisinde değerlendirilirler. Hava Harp Okulu seçim sisteminde ön sağlık muayenesiyle adayın genel sağlık durumu, bedeni yeter testiyle adayın fizik kapasitesi, psikoteknik testte adayın temel uçuculuk yetenekleri, kişilik testi, bireysel görüşmeler ve grup görüşmeleriyle adayın kişilik özelliklerinin mesleğe uygunluğu, uçuş sağlık muayenesiyle adayın uçuş fizyolojisine uygunluğu değerlendirilir.
Hava Harp Okulu'nda gerçekleştirilen bu aşamaları geçen adaylar, başka bir seçim aşaması olan öğrenci seçme uçuşu, yani ÖSU için Yalova'ya gönderilirler. ÖSU'da uçuşla ilgili teorik yer eğitimleri verilir ve pervaneli eğitim uçaklarıyla tecrübeli uçuş öğretmenlerinin gözetiminde uçuş yapılır. Seçim kriteri olarak adayın teorik eğitim başarısı ve uçuş performansı değerlendirilir. ÖSU'yu başarıyla tan adaylar, Eylül ayında Hava Harp Okulu'nda yapılan ve Ali'ye yönelik temel konuları içeren intibak eğitimine katılırlar. İntibak eğitimini de başarıyla tamamlayan adaylar, and içerek Hava Harp Okulu öğrencisi olur ve Türk Hava Kuvvetleri'nin mavi üniformasını gururla giyerler. Hava Harp Okulu'nda bin dokuz yüz doksan iki yılından itibaren bayan öğrenciler de öğrenim görmektedir. İlk bayan mezunlar bin dokuz yüz doksan altı yılında pilotluk dahil Hava Kuvvetleri'nin çeşitli sınıflarında göreve başlamışlardır. Ayrıca dost ve müttefik ülkelerle yapılan ikili savunma ve eğitim işbirliği anlaşmaları gereği bin dokuz yüz doksan iki yılından itibaren misafir öğrencilere de eğitim verilmektedir. Hava Harp Okulu'nda Hava Kuvvetleri'nin ihtiyaçları doğrultusunda havacılık, elektronik, endüstri ve bilgisayar mühendisliği dallarında lisans düzeyinde akademik program yürütülmektedir. Dersler, Hava Harp Okulu Dekanlığı'nın laboratuvarlar ve bilgi sistemleriyle donatılmış modern tesislerinde akademik kariyere sahip asker ve sivil öğretim elemanları tarafından verilmektedir. Çağın teknolojik gereklerine uygun olarak harbiyelilere akademik çalışmaları için geniş bilgisayar imkanları sunulmaktadır. Harbiyeliler, şahsi olarak da bilgisayar alıp odalarında kullanabilmekte, bilgisayar laboratuvarları ve şahsi bilgisayarlardan kesintisiz internet erişimi sağlanmaktadır. Yabancı dil eğitimi, akademik eğitimin önemli bir parçasıdır. Harbiyeliler, birinci sınıftan itibaren her yıl yapılan seviye tespit sınavlarına göre başlangıç, orta ve ileri kur olarak üç ayrı düzeyde İngilizce eğitim görmektedirler. İleri kura devam eden bir harbiyeli mezun olduğunda en az beş yüz elli TOEFL notu alacak düzeyde İngilizce bilmektedir. İleri kurda öğrenim gören ve istekli harbiyeliler için hafta sonları Almanca, Fransızca ve İtalyanca gibi dillerde kurslar düzenlenmektedir.
Askeri eğitimin yanı sıra burada hava kuvvetlerinin ihtiyaçları doğrultusunda havacılık, bilgisayar, endüstri ve elektronik mühendisliği dallarından birinde lisans eğitimi verilmekte. Ben burada havacılık mühendisliği eğitimi görmekteyim. Hava Harp Okulu'ndan ileri düzeyde İngilizce bilen subaylar olarak mezun oluyoruz. Bunun yanı sıra hafta sonları Almanca, İtalyanca ve Fransızca gibi ikinci yabancı dil kurslarına katılabiliyoruz. Örnek olarak ben Almanca eğitimi görmekteyim.
Askeri bilgi ve disiplin, subaylık mesleğinin en önemli unsurlarından biridir. Hava Harp Okulu'nda verilen askeri eğitim programlarının hedefi, Harbiyelilerin çağdaş birer asker ve havacı olmalarıdır. Piyadecilik, güvenlik, askeri kültür ve bireysel gelişim konularını kapsayan askeri eğitim, akademik yıl içinde yapılan dersler ve yaz aylarında Yalova tesislerinde uygulamalı eğitim kampı dönemi olmak üzere iki bölümde gerçekleştirilmektedir. Uçmayı ideal edinen Harbiyeliler, Hava Harp Okulu'nda verilen uçuş eğitimine ayrı bir ilgi göstermektedirler. Uçuş eğitiminin amacı, Harbiyelileri uçuş ortamı hakkında ve pratik olarak bilgilendirmek, görev anlayışı ve sorumluluk duygusu yönünden en üst seviyeye ulaştırmak, uçuş tutkusunun devamlılığını sağlamaktır.
Ee, öncelikle çocukluğumdan beri havacılık tutkunuyum ve hayalimde olan savaş pilotluğu mesleğinin eğitimini en iyi alabileceğim kurum burası. Ee, Hava Harp Okulu'nda üç konuda eğitim almaktayız. Birincisi lisans eğitimi, ikincisi subaylık mesleği eğitimi, üçüncüsü de pilotluk eğitimi. Kısacası üç meslekten mezun olarak okuldan, e, okulumuzu bitirmekteyiz. Ayrıca yurt dışında çeşitli görevlerde bulunma imkanımız, yüksek lisans eğitimi alma imkanımız ve e, kurmay subaylık eğitimi alma imkanımız bulunmakta.
Uçma aşkıyla Hava Harp Okulu'na gelmiş Harbiyelilere, dört yıl boyunca pervaneli uçaklarla değişik seviyelerde uçuş eğitimi verilir ve İstanbul semalarında uçmanın o benzersiz zevki yaşatılır. Ayrıca eğitim kampı döneminde ikinci sınıf harbiyelilere planör eğitimi, birinci sınıf harbiyelilere parasail'la paraşüt eğitimi verilmektedir. Fiziki yeterlilik, pilot adayı subayların sahip olması gereken önemli bir niteliktir. Temel ve savaş beden eğitimi derslerinde harbiyelilere askerliğin ve özellikle havacılığın çetin koşullarında zorlukları aşabilecek kuvvetli, çevik, atılgan, sağlam bir beden, mücadeleci ve dengeli bir yapı kazandırılır. Spor tesisi olarak olimpik bir yüzme havuzu, içinde basketbol, voleybol sahası, sauna, kondisyon salonu, tartan pist bulunan ve birçok sporun yapılabildiği kapalı bir spor kompleksi, basketbol sahaları, tenis sahaları, halı saha ve atış kompleksi bulunan geniş bir açık spor alanı Harbiyelilerin hizmetine sunulmuştur.
Beden eğitimi dersleri dışında Harbiyeliler birçok spor dalında okul takımında görev almakta, Hava Harp Okulu'nu bölgesel, milli ve uluslararası yarışmalarda başarıyla temsil etmektedirler. Yatılı bir okul yaşantısı süren Harbiyelilerin eğitim dışında kalan zamanlarını değerlendirmeleri, sosyal olarak farklı yönlerde kendilerini geliştirmeleri ve öğretim sürecinin zenginleştirilmesi amacıyla Hava Harp Okulu'nda birçok sosyal faaliyet sürdürülmektedir. Fotoğrafçılık, folklor, havacılık kulübü, model ve maket uçak, orkestra, resim, tiyatro, strateji ve uluslararası ilişkiler, satranç, dans, faaliyet gösteren başlıca sosyal kollardır. Harbiyeliler eserlerini ve çalışmalarını her yıl bahar aylarında yapılan okul şenliklerinde, üniversitelerin ve sivil kurumların gerçekleştirdiği organizasyonlarda başarıyla sergilemektedirler.
Hava Harp Okulu'ndan başarıyla mezun olduktan sonra birinci hedefim savaş pilotu olmak. Uzun dönemli hedefim ve en büyük idealim ise bir gün tekrar buraya, yani Kartallar Yuvası'na geri dönmek ve Hava Harp Okulu komutanı olarak görev yapmaktır.
Dört yıllık çok yönlü eğitimlerini başarıyla tamamlayan Harbiyeliler, subay ve mühendislik diplomalarıyla mezun olurlar. Mezuniyet törenlerinde genç teğmenler, dört yıllık yoğun eğitim süresince kazandıkları bilgi ve becerilerinin sağladığı özgüven ve mutlulukla ailelerine, komutanlarına ve Türk milletine gurur verirler. Harbiyelilerin mezuniyet töreni coşkulu, gurur verici ve çok özel bir olaydır. Mezuniyet törenlerinde bir taraftan mezun olmanın sevinci, diğer taraftan dört yıllık eğitim süresince yaşanan güzel anılarla sarılan Harbiyeliler, aileleri ve komutanlarıyla birlikte Hava Harp Okulu'nda Atatürk ilke ve inkılaplarının öncülüğünde aldıkları yüksek disiplini gösterir ve ülkemize gurur verirler. Onlar, genç Türk subayları, bu kutsal yuvadan uçup göklerde bir kartal gibi süzülebilmenin heyecanı ve mutluluğu içindeler. Onlar Türkiye Cumhuriyeti'nin sonsuza kadar muhafazası için gözünü bile kırpmadan canını verecek kartal bakışlı, çelik yürekli Türk subayları. Hava Harp Okulu Komutanlığı, geleceğin komutanlarını yetiştirecek imkanlara ulaşmış, gelişen teknolojilerle birlikte her alanda kendini yenileyen bir eğitim kurumudur.
Türkiye Cumhuriyeti ve Büyük Türk Milleti, Hava Harp Okulu'ndan mezun olan teğmenlerin çelik kanatlarının pırıltısı altında daima hür ve bağımsız olacaktır. Yıllar önce bir hilal uğruna batan güneşler, buradan vatan topraklarına yeniden doğar. Yurtta ve dünyada barışı korumak için yükselen bu güneşler, ebediyen korkusuz yaşanacak hayatların teminatıdır. Yolumuzda olsa da dağlar kalın bir perde, pervasız bir kartalız bu bulutsuz göklerde. Alnımızda taştıkça bizi coşturan bu hız, semada olacağız ışık saçan bir yıldız. Kalbimizde korku yok, çelikten kanadımız, tayfunlardan yılmayan Hava Harp Okulumuz.